Geriye bırakması lazımken öne aldığı için Allahu Teala onu cezalandırmıştır. Şu halde biz bu kıssadan, iki kıssadan şeyh emri dinlemeyenin tavuğunu köpek yer, bir ekmeğe yetmiş sopa yerden nice günahlar işliyoruz. Bizim belamız elbet bunlar gibi olmaması lazım gelir deyip ne yapmamız lazım? Allah razı olsun. İbret almamız lazım gelir. Şu halde her bir musibetin altında Erhamir Rahim'in olan Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretlerinin inayetinin çok tatlı meyveleri vardır. Bundan dolayı musibetlere karşı sabır ve şükürle mukabele etmek lazım gelir. Aczimizi bilmeliyiz, zaafımızı bilmeliyiz, dergâh-ı ilahiye iltica etmeliyiz. Madem bela ve musibetlere razı değiliz, nefsimiz istemiyor, günahtan içtinab etmemiz lazım gelir. Hem günah işle, hem cennet iste, hem de bela musibete razı olma, adetullah'ta bu yoktur. Bundan birini seçeceksin. Günah işlersen belayı bekle. E ben işlemem, bela istemem dersen itaati işle. E işte isyanı işledin. Bari tövbeyi arkaya ekle. Ya Rabbim pişmanım. Ahdim olsun bir daha yapmayacağım. Nefsime uydum. Allahu Teala mağfiret eder. Tövbeden hiç günah işlememiş gibidir. Şu halde şu bela musibetler kaderimiz diyerek yanlış anlamamıza sebep olan kötü itikadımızı terk edip rızayı ilahiyeden, adaleti ilahiye olarak geldiğini bilip şükretmemiz, hastalıkla sıhhatimizin kadrini bilmemiz, malla, evlatla ona güvenmek yerine Allah'a itaat etmemiz lazım gelir, ona güvenmemiz lazım gelir. Onun için Cenab-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahabenin en büyüklerinden olan Muaz bin Cebel Hazretlerine oğlunun vefatı dolayısıyla bir taziyet mektubu yazmıştır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahabenin en ulularından Muaz bin Cebel Hazretlerinin saadetli evladı vefat etti. İki cihan serveri ona bir mektup yazdırdı. İki cihan serverinin mektubunda şöyle buyurulur. Dedi yaz. Resulullah sahabe kalemi aldı yazdı. Senin bu oğlun Allah'ın sana güzel bir hibesiydi.
Cenab-ı Hak onunla bir zaman seni ferahlandırdı, sürurlandırdı. Sonra onu aldı, büyük bir sebep ve sevap verdi. Şu şartla ki sabreder, musibetin Allah'tan geldiğini bilirse. Bela neydi? Bela vereni bilmemek. Biz bir günden bir güne belayı Allah'tan bilmedik. İstisna vardır, iftira olmasın. Ne geldi? Arkadaştan dedik, iftira ise dedik, bela ise dedik, söz ise dedik, hiç bir kere bunu bela bilmedik. Ağrıysa hastalıktan dedik, kötülükse arkadaştan dedik, demedik bizim ayıplarımızın karşılığında bu günah bunların birisindendir. Böyle bir şey demedik biz bugüne kadar. Şu halde bela vereni bildinse bela rahmet içinde rahmet olur. Bela vereni bilmedinse ufak bir bela, bela içinde zahmet olur. Allah'tan geldiğini bilen kime şikayet etsin? Ben bildim ki bu Allah'tan. Adetullah'ta var. Allah'ı kula şikayet etmeyiniz. Ya Resulullah, hiç Allah kula şikayet edilir mi? <laughs> Habibi da buyurdu. Allah'ı kula şikayet etmeyiniz. Ya Resulullah, hiç Allah kula şikayet edilir mi? Edilir. Size bir bela musibet verir. Önünüze geleni anlatırsınız. Bu Allah'ı kula şikayet olur. Gördün başıma geleni. Hasanoğlu Hüseyin ne yaptı bana? Hastanede doktor ne yaptı bana? En yakın arkadaşım, güvendiğim, şöyle şöyle yaptı. Ben onun bu kadar namet olduğunu bilmezdim. Bela vereni bildinse, bela içinde bela selamettir, rahattır. Bela vereni bilmedinse, senin selamet dediğin dahi musibettir. Şu halde asıl bela vereni bilmek lazım. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Bu senin oğlun Allah'ın sana güzel bir ihsanıydı. Seni ferahlandırdı. Şimdi de aldı. Bir şartla sana sevap verir ki sabreder, kimden geldiğini bilirse. Hastalıktan sevabı olmaz. Kazadan öldü çocuk, sevabı olmaz. Allah verdi, Allah aldı dersen sevabı olur. Ya Muaz, mektup devam ediyor. Ya Muaz, Allah sana hem oğlunun ölmesi hem sevaptan mahrum olması gibi iki, iki musibet vermesin.
Demek sevaptan mahrum olursan asıl musibet o. Allah sana ufacık bir musibetle büyük bir sevap verecekti, günahlarını silecekti. Sen bunu bilmedin. Hem oğlan gitti, hem sevap gitti. Hem tavuk gitti, hem şeyin sohbeti gitti. İki musibet birden olmasın. Bir şeyin neticesi ne kadar yüksek ve kıymetli ise yolu o nispetle çetin olur. Cenab-ı Hak lütuf ve ihsanına erişmenin, cehennemden kurtulup cennete liyakat kazanmanın yolu elbette bela ve musibetle olur. Bu sırdandır ki bela ve musibetlerin en büyüğü, en şiddetlisi peygamberlere, velilere, alimlere, sonra ümmeti Muhammed'in ehli imana gelir. Muhteremler, en büyük bir mesele, en büyük bir mesele, kaderin gerçek sebeplere baktığını bilmek lazım gelir. Kader gerçek sebeplere bakar. Biz ise, biz ise gerçek sebepleri bilemediğimizden dolayı kadere ilzam eder, iftira eder, kaderle dilimizi yanlış cümlelere götürürüz. Gerçek sebeplere baktığının misali, gerçek sebeplere baktığının misali, saate bakıyorum, işime bakıyorum, karışmasın yeter mi, telaş içindeyim. Bir kıssa ile biz kaderin hikmetlerini bilemeyiz. Bunu anlamak için, bunu anlamak için Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bize haber verdiği azim kıssalara bakmak lazım gelir. Şu şundan oldu, bu bundan öldü, zihnimizin karışlığı, karışıklığıyla hükmedemeyiz. İnşallah acele anlatarak bir kıssayı girişelim. Cenab-ı Cenab-ı Musa Aleyhisselatü Vesselam Beni İsrail'e gönderilmiş peygamberlerden idi. Burası çok azim, başını iyi dinleyin. Firavun'un kavmi ile birlikte Kızıldeniz'e batmasından sonra vuku'a geldi bu anlattığımız. Beni İsrail'le e, Mısır'dan çıktı. Firavun ve kavmi Kızıldeniz'de battı. Kızıldeniz'de battı. Ondan sonra bu mesele böylece vaki oldu. Musa Kelimullah çok azim mesele, ne olur bunu dinleyin, bu çok tatlı. Musa Kelimullah bir gün Beni İsrail'e çok veciz sohbet etti, vaaz nasihat etti.
Beni İsrail dedi, yeryüzünde senden daha alim bir kimse bilir misin? Böyle bir kimse var mı ya Musa? Musa aleyhisselam böyle bir kimse bilmiyorum dedi. Vardır yoktur demedi, yoktur diyorlar bazı sohbette. Hayır. Kelimullah.